Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte silahsız Ultrakill serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm V2 patlattık, geberdi. Şimdi Wrath katmanındayız. Burası daha zor tabii ki yani ilerlediğimiz için. Ama Whiplash'i daha efektif ne? Daha rahat kullanabiliyoruz burada. Çünkü neden? Şu sulu alana gelelim, göstereceğim. Bir de uzun süredir video gelmiyordu bu sınavlardan dolayı. Şimdi sınavlar bitti. Rahat rahat atarız videoları. Şimdi suyun altındayken şöyle bir şey var. Daha doğrusu şunlar spawn olsun. Suyun altındayken Whiplash atınca normalde şey oluyor, suyun dışındayken böyle hard damage doluyor. Da öleceğiz lan. Ama burada suyun dışındayken, ay, suyun içindeyken hard damage dolmuyor yani daha rahat kullanabiliyoruz. Abi çok salak oynuyoruz, bir dakika. Heh, tamam. Öyle yani. Gördüğünüz gibi sol tıkla da hiçbir şey yapamıyorum. Onu göstermeyi unuttum başta. Altta da yazdı o hani hard damage olayı. O ezildiler mi onlar? O nerede? Heh, öldüler. Tamam, şimdi şunlar var. Ve şu an suyun dışındayız. Hard damage hayvan gibi doluyor. Abi mal gibi oynuyorum, bir dakika. Abi ne oluyor? Öldü adam. Bir dakika, seni şimdi öldüreceğiz. Bunlar da çok sıkıntılı ya. Yani dizaynı güzel de fight atması zor. Hadi bakayım. Ha, güzel. Şimdi şunu al. Git. Şöyle. Güzel. <clears throat> Burası kolay. Bu önce şunu öldürüyoruz. Tamam, tek yedi. Bunlar da basit çünkü iki tane varken daha rahat oluyor bence bu. Hani bir öfkelenince şey, o öfkelenen daha hızlı saldırıyor. Top şeyini de üst üste top atıyor. Onları da üst üste perleyebildiğimiz için daha kolay oluyor bence. Bak mesela göstereyim şurada. Bir daha atacak bak şimdi.
Mesela öfkeli değilken böyle yapmıyor. Lan Allah. Tamam güzel. Şunu al. Bunu buradan koyabilir miyiz? Koyamadık. Lan. Oğlum. Heh tamam. Yani burası ne aslında o kadar da kötü değil. Şu vurçuları önce öldüreceğiz. Vurçuları. Seni de öldürelim. Aa öldü. Baya sıkıcı geçiyor ya. Bir de öbür bölüm daha boş. Hani daha şey, hiç düşman yok. Yani sakin anlamında düşman yok. Heh, tamam burayı da hallettik. La başlayacağım. Heh. Bayağı oldu Ultrakill oynamaya ya. O son videodan beri hiç oynamadım. Yuhu. Şöyle. Come on. Tamam. Ha şimdi bu elemanlar var. Bunları şöyle yapacağız. İki tane çıkıyor. Birini böyle ağzına vura vura öldüreceğiz. Öbürüne de peri atacağız şöyle. Çok hasar yiyorlar periden. Sonra böyle he. Interrupting bilmem ne diyordu. Onu okumadım. Hiç okumadım. Öyle bir bilgi olduğunda yeni öğrendim. Bizim şu anda yaptığımızı gösteriyor herhalde. Bunların da çok canı var ya bu. Vuruyoruz vuruyoruz anca ölüyor. Heh, tamam. Ona neyi dodge'ladılar lan? Allah. Aa, o. Ne yaptın?
Tamam. Şimdi şurada hem sen varsın hem bu var. O ben göremiyorum değil mi şu an taretler? Lan siz nasıl ölmediniz? Ha, sen varsın. De uzakta var işte. Ben geçen ona öldüm. <laughs> Çok da yakına gelmiş la, uzakta değil. Heh, öldü. Şimdi siz varsınız. Ya neyse öl ya. 6 dakika olmuş bu bölüm. Lan ölsene, daha ne istiyorsun? Heh, tamam. Şimdi dua edelim öbür bölüm kısa sürsün. Dediğim gibi burası bayağı boş bir saniye şu ışığı biraz açayım, çok karanlık oldu. Heh. Ha dur, bunu böyle ittirebiliyoruz bu arada. Heh, gitti aşağı. Vay be. <laughs> Ne oldu oğlum orada, neyse. Şöyle. Şş, gel lan buraya. Hayda, seni dur suya atacağım. Heh, gitti. <gasps> Ay üstüme spawn oldu. Ben ortada spawn olacağız sanırım. Tamam, sen sudan ölmeyelim şimdi. Sudan ülkeye gönderme. Neyse. Çok zorluydu bu arada. Ha, burası zorlu ama şimdi. Daha var mı asker? Bu arada şey diye gördüm bu Fraud'un trailerında. Bu idollere benzeyen bir yeni düşman geliyormuş. Böyle düşmanları puppet'a döndürüyor, hani şey şu kanlı heykeller vardı ya Violence'daki. Adamı öldürüyorsun, adam geri canlanıyor öyle. O şey yok edene kadar işte o el şeyi. Oğlum bu niye bu kadar hızlı sinirlendi lan?
<laughs> Abi. Tamam. Aa, yok oldu tam. Sen gel şimdi. Güzel. Devam edelim. Aa. Ben sağlam. Ama bu arada şu şeylerle yakabiliyormuşuz bunları, yeni öğrendim. Kuru kafayla yakabiliyoruz adamları. Ha, gelene kadar yanarak ölüyor zaten. Şimdi şunu... Ha, öldü. O nasıl öldü lan? Ayakta öldü. Neyse. Bir de boss var şimdi. O boss da sıkıntılı. Hayda yine mi? Tamam. Abi sen de var ya. Tamam. Seni al. Suya düşme, tamam. Ha. <laughs> Bu da parkur var değil mi? Hep bunu roket şeyle sürerek geçiyordum. Ama artık roketimiz yok. Tamam. Normalde para da atıp geçebiliriz ama şimdi hem paramız yok hem de yani, kapışalım bakalım nasıl olacak. Aa. Perilemesi çok garip. Adam zaten incecik. Bir de perilince patlıyor. <laughs> Çok güzel. Çok kral ya bu. Al lan. Ay. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi ikinci phase. Lan. Şş, hayır. Tamam. Ama şimdi ölürsek ta en baştan. Heh, taktik şu. Hep dibinde duracaksın. Sarı parlayınca direkt yumruk atıyor. Yani uzaktan gelince zamanlaması zor oluyor.
Hadi. Hadi. Lan. Oh yeah, geberdi. Neyse. Hadi bakayım. Bakalım hangi renk. A oldu. Hayırlısı olsun. Part 2'si yani daha doğrusu part kaç oluyor bilmiyorum. Bir sonraki bölümde şu Ship of Fools ve Leviathan'ı oynayacağım. Leviathan'ı merak ediyorum ne yapacağız. Çünkü değişmiş yani bir buff gelmiş buna, değişmiş işte o son güncellemede. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.